Ehli sünnet itikadına aykırı akımların ve zihniyetlerin yapmakta oldukları ifsada milli görüşçüler olarak son vereceğiz Allah'ın izniyle. Ülkemiz ve milletimiz için, seksen beş milyon için maddi ve manevi kalkınma hamlesini birlikte yürüteceğiz. Ya İstanbul beni alacak ya ben İstanbul'u diyen Sultan Fatih gibi, Bana ne Amerika'dan, bana ne Amerika'dan diye haykıran Erbakan hocamız gibi zulme karşı daima dik duracağız, cesur ve kararlı olacağız inşallah. Tam dört tane partisi kapatılmasına rağmen hiç düşünmeden beşincisini kurup yoluna devam eden Erbakan hocamız gibi gerçek dava adamları olacağız. Sözde değil, özde milli görüşçüler olacağız. Sözde değil, özde dava adamları olacağız inşallah.